Neredeyse bunu görmemiş olmayı dileyeceğim. Neredeyse.
Bekle Tom.
Mia o trendeydi. Kız kardeşim.
Bilmiyordum. Ona zarar verecek bir şey yapmam ben.
Anlaşmayı sen ayarlamıştın.
İşin arabalar için olduğunu sanıyordum. Bilmiyordum. Tek istedikleri çipmiş.
Lanet olsun. Bize karşı dürüst olmalıydın.
Neler oluyor burada?
Yok bir şey.
Lütfen Dom. Çipi almama izin ver. Onu onlara götürebilirim. Reyes'e verecekler ve işler yoluna girecek.
Defol git.
Ne?
Defol!
Beni asla dinlemiyorsun. Ne onun polis olduğunu söylediğimde ne de şimdi. Bana asla güvenmedin. Şimdi bizi ne hale soktuğuna bak. Ailemizin ne hale geldiğine bak. Ben eve dönemiyorum. Kız kardeşim burada mahsur kaldı. Leti nerede Dom? Leti nerede?
Plazma kesici. Vex, 50 mil içinde basınçlı gaz tüpü satan bütün yerlerin listesini istiyorum. Şu yük listesini de ver. Memur Nives, ben de seni bekliyordum.
Beni siz mi istediniz?
Evet.
Nedenini sorabilir miyim? Gülüşüm o kadar güzel değildir.
Hocam Favela'da öldürülen bir polis memuruymuş. 6 ay sonra polis güçlerine katılmışsın. Nedenlerim var. Ayrıca Rio'da satın alınamayacak tek polis olduğunu sanıyorum. Haksız mıyım?
Bu doğru.
Elbette haklıyım.
Bir iyi bir kötü haberim var.
Yemekten önce tatlıyı sevdiğimi bilirsin.
İstediğin gibi tren yolunu kontrol ettim. Araçları indirdikleri yerde birkaç iz buldum. İzlerden biri ana yola girene kadar batı yönünde ilerleyip orada kayboluyor. Diğer bir iz de doğuya doğru gidiyor. Dingil açıklığı 2 metre 70 santim, lastik izi 21 santim.
Yük listesinde eksik olan GT40.
İzi birkaç kilometre takip ettik. Çalılıklarda takip etmek kolay oldu. İz bırakmadan gitmesi mümkün değildi.
Şimdi de yemekten bahset.
Bir yerde toprak sertleşmişti ve onun izlerini de kaybettik.
İze gerek yok. O yol tepeleri aşıp favelas'a bağlanıyor. Birkaç yıl önce selde bozulmuştu. O yöne gitmişlerse izlerini tekrar orada bulabiliriz.
Hazırlıklı gelmişsin.
Nedenlerim var.
Pekala. Kendimize bir araba bulalım.
Ne diyorsun?
Bu kesinlikle özel yapım bir çip. Veri girişi için yapılmış şu yan menülere bak. Şuna bir bakalım. Şuna bakın. Her hafta aynı binadan aynı sipariş verilmiş.
Bu bir teslimat listesi.
Bu ne? Uyuşturucu mu?
Hayır, bu bir para paketi. Yani ana oyuncuların çoğu paralarını tartıyor. Böylece sürekli para saymak zorunda kalmıyorlar. Burada tam 49 kilo var. 20'lik banknotlarla 1 milyon eder.
Yani bu partilerin her biri 10 milyon dolar mı diyorsun?
Evet.
Tahmin etmiştim.
Peki bu ne? Para evlerinde 100 milyon dolar mı?
Bu şekilde parayı sistemden uzak tutuyor.
Reyes'in bunu geri istemesine şaşmamalı. Bütün şebekesi bu çipin içinde duruyor.